Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size Framing Simülatör yirmi nasıl A P K olarak indirilir göstereceğim. İlk önce Google'ye giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya HappyMod yazıyorsunuz. Şurada böyle yazmanız gerekiyor. Şu siteye basın arkadaşlar. Şurada indir diyor. dokuz megabaytlık ücretsiz indir diyor. Ben indirdiğim için bir daha indirmeme hiç gerek yok. Siz indirip Google'ye zaten şey dosyaları gelecektir. Oradan a, indirip ana sayfaya gelecektir. Sonra indirdikten sonra ana sayfaya geldiğinde basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra yani çok güzel bir yer. Ne isterseniz de yazıp yapabiliyorsunuz. Mesela F S yirmi, yani Framing Simülatör yirminin kısaltması. Burada Framing Simülatör on sekiz, on dört, on altı, yirmi, yani güzel bütün şeyleri var. Telefon serileri var. Buraya giriyorsunuz. İndir. Burada indirenler diyorlar arkadaşlar. Buradan iniyor. Şimdi kesiyorum arkadaşlar. Bir daha şimdi indirildiğine yine geleceğim. Evet arkadaşlar, indirdim. Şimdi bekleniyor. Tamamdır arkadaşlar. Zaten burada indirdiğinizde şurada kur diyor. Kura bas. Yükle. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın. Eğer beğenirseniz, abone olursanız da çok mutlu olurum.
Hadi yüklen. Bu arada yüzde yüz yani işe yarıyor. Size oyna, oynay, oynayacağım ve göstereceğim yani. Sakın şüphelenmeyin. Hiçbir virüs, hiçbir şey yok. Şimdi oyun geldi arkadaşlar. Şurada görebilirsiniz. Açalım görelim. Gördüğünüz gibi sekiz milyon yüz bin T L. Evet arkadaşlar, yüklendi. Grafikler biraz kötü olabilir ama yani oyun çok iyi. Hatta biraz grafikleri yükseltmeye çalışalım. Çok yüksek. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi biraz olsa biraz fark oldu. Ama oyun çok iyi yani arkadaşlar. on altı gibi falan var. Gördüğünüz gibi. Çok iyi.
Şimdi arkadaşlar buradan her şeyi alabiliyoruz. Bir araba alalım. Ya da ilk önce traktör. Buna bir tane de remork alalım. Şimdi gelmişler arkadaşlar. Yani oynamayı biliyorsanız eğer çok iyi bir oyundur arkadaşlar. Pancar falan her şey yani ekebiliyorsunuz, biçebiliyorsunuz. Çok iyi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok iyi. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğenip abone olmayı da unutmayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.